Merhaba sevgili öğrenciler. Stajyer Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Dershaneyi ayağınıza getirdik. Nasıl mı? Stajyer Akademi ile. Yani başlatma ve bitirme sınavlarında ayrı ayrı bir durumumuz söz konusu. Başlangıcımızda 14 tane dersimiz var. Bu derslerin her biri için ayrı ayrı kütüphanemiz bölümünden bulunacağınız notlarla güzelce çalışabilirsiniz. Ayrıca görsel eğitim videolarımızda derslerimizi takip edebilirsiniz. Bu platformda sizin için hazırladığımız ayrı ayrı 300-400 sayfalık kitapların özetini uzman hocalarımız Ümran Hoca ve Gökhan Hoca'nın katkılarıyla hazırlanan küçük küçük notlarımızla 30'ar 40'ar sayfalık notlarla olaya direkt pratikten, direkt kestirmeden gidip sınavı kazanabileceksiniz. Nasıl mı? Etüt odalarımızda soruları anında sorarak ve cevaplarınızı alarak. Nasıl mı? Kütüphanemiz bölümümüzden güzel notlarımızı çıkararak başka hiçbir materyale, hiçbir kaynağa ihtiyaç duymadan bunu yapabileceksiniz. Ayrıca canlı ders anlatımlarımız da olacak. Bu tarz videolarımız da olacak. Şimdi size biraz bilançodan bahsetmek gerekecek. Bilanço aslında kelime anlamı olarak balanstan geliyor. Yani denge anlamına gelir. <clears throat> Bilanço aktif eşittir pasif olmak zorundadır. Aktif kalemlerimizde dönen varlıklar ve duran varlıklar varken diğer tarafta yani aktife eşit olacak pasif tarafımızda kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz sermaye yer alacaktır. Bilançoyu incelediğimizde kısa vadeli yabancı kaynaklarla mı daha çok yoksa öz sermayeyle mi daha çok aktiflerin karşılandığı şirketin bize maddi durumunu gösterecektir. Nefeslerim cümleyi toplayamadığımdan dolayı nefes normalde daha iyi. O